Ben genç kardeşlerime, daralan, bunalan ve çatlayacak gibi olan genç kardeşlerime sesleniyorum. Beni ihtiyarlar dinlemese de, güzel kardeşlerim, Allah rızası için siz beni dinleyin. Bir nebze sesime kulak verin. Bakın size ne diyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi müşrikler ne kadar bunaltmışlardı biliyorsunuz. Muhasara altında bıraktılar. Çıplak bıraktılar çocuklarını. Tavaf ederken, Kabe'nin etrafında namaz kılarken işkence ettiler. Biliyorsunuz bunları. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz çatlayacak gibi oldu. Onu gönderen Allah Celle Celaluhu. Onu gönderen Allah, onun bunaldığını, kalbinin sıkıştığını, çatlayacak gibi olduğunu görüyordu, gördü. Hicr suresinin 97. ve 98. ayetinde ona ne yapması gerektiğini anlattı. Üniversite imtihanı diye bunalan, iş bulamadım diye bunalan, evlenemiyorum diye bunalan, annem babam beni anlamıyor diye çatlayan, rahatsızlığından dolayı kıvranıp duran zavallı yavrum benim. Allah-u Teala'nın verdiği bir arızadan dolayı güzelliği olmadığını, çirkin olduğunu, arkadaşların ona ima ettirmesinden dolayı huzuru olmayan, sokağa çıkmak istemeyen, arkadaşlarıyla görüşmek istemeyen, böylece yüreği çatlayan bütün gençlerim, ümmetimin yavruları, ümmetimin geleceği, baharı, çiçeği insanlar. Bakın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de öyle olmuştu. Amcasını kaybetti, yapayalnız kaldı. Biricik eşi Hatice'yi kaybetti, bunaldı. Rabbim diye yalvardı, yakardı. Taif'e gitti, dayılarından yardım istemeye adeta kovuldu, hatta kovuldu, taşlandı. Bir hurma ağacının, üzüm ağacının dibine oturdu. Beni kime bıraktın Allah'ım dedi. Bir peygamberin söyleyeceği en son sözleri söyledi. Bunaldı. Allah ona ne cevap verdi? وَلَقَدْ نَعْلَمُ اَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ. Ey peygamber, biz görüyoruz. Senin o duyduğun sözlerden yüreğin çatlıyor, görüyoruz ey peygamber. فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَكُمْ مِنَ السَّاجِدِينَ. Madem öyle, sen Rabbini hatırla ve secdeye kapan ey peygamber dedi Allah. Beni kime bıraktın Allah'ım deyince, sen madem Allah'ı hatırladın, tesbih ettin, şimdi secdeye kapan, rahatla dedi.
Genç kardeşim benim, bu dünya rahat yeri değil. Ancak uyuşturucu kullanırsan, yani geleceğini, hayatını, sağlığını bitirirsen rahatlarsın. Yani delirirsen rahat edersin. O zaman her gün bayram olur senin için. Her gün bayram olur. Peygamber bile rahmeten lil alemin, bütün varlıklar için rahmet olarak gelmiş peygamber bile sallallahu aleyhi ve sellem, secdeye eğil rahatla diye talimat aldı. Bunaldığın zaman, imtihan kaosu seni kuşattığında, teyzelerinin iftirasıyla çatlayacak gibi olduğunda, arkadaşların seninle eğlendiğinde, senin zıttına kampanyalar başlattıklarında, her gelen seni beğenmiyor evde kaldın diye anan bile sana itham ettiğinde, al abdestini, kapan secdeye. O zaman sen seni yaratana aç ağzını. Ey Rabbim de, ben de secdeye kapandım. Sana en yakın olan yere geldim de. Çünkü o Celle Celaluhu ne buyurmuştu? Vescud vakterib, secde et de bana yaklaş buyurmuştu Allah Teala. Vescud vakterib, secde et ve yaklaş. Secde et ve yaklaş. Her secde seni bir metre, bir kilometre, bir ışık yılı seni Allah'a yaklaştıracak. Bir daha çatlattıklarında seni bir abdest daha al. Bir kere daha secdeye kapan. Bir kere daha. Neden? وَلَقَدْ نَعْلَمُ اَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَكُنْ مِنَ السَّاجِدِينَ وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Rabbine kavuşacağın gün gelene kadar secdede kal ey peygamber diye senin peygamberine bile Allah bu hedefi gösterdi. Secdeye kapan diyen Allah'ın meleklerinin önünde sigara paketine kapanamazsın. Bile bile kendini öldürmüş olursun. Müzik dinleyemezsin o zaman. Müzik dinlersen evet oyalandın zannedersin ama susadıkça deniz suyu içen gibi daha fazla susarsın sen. O müzikle, o sigarayla, o deli deli işlerle, o bağırıp çağırmalarla, sövmelerle sadece şeytanın işini kolaylaştırırsın sen. وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Sana Rabbin gel kulum, ey mutmain nefis, gel artık, tamam bitti dünyadaki çilen dediği güne kadar secdede kalacaksın. Böylece senin her yerin nur olacak. Sen kıyametin karanlıklarını aydınlatacaksın Allah'ın izniyle.